İnsanların seni ezmesine izin verme. Ehliyet al, sen onları ez. İlahi Azrail, sen adamı öldürürsün. Hava korsanı uçağı kaçıracaktı.
Ama yapamadı çünkü uçağı kaçırdı.
Sakla samanı, inekler aç kalsın. Canın sıkıldıysa gevşet. Adamın birinin canı çıkmış, yerine takamamışlar. Bok altın olsa fakirler götsüz doğardı.
No, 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 no.
Abi sen tüp bebek misin? Gaz kaçırıyorsun da. Kar üstünde yürüyen adama ne denir?
Karabasan!
Ampulü Edison buldu. Ama parasını niye biz ödüyoruz? Birisi de demiyor ki kırmızı mercimek neden turuncu? Korkunun ecele faydası yoktur. Sadece iç çamaşırlarını kirletir.
Ne yapıyorsun?
Telefonla konuşuyorum.
Aa, sizin telefon konuşuyor mu?